Merhabalar. Uzun süre sonra video ve uzun süre sonra gen yükseltme. Bu gen yükseltmede acayip yükseleceğiz. Öncelikle buraya Na yazalım. doksan altı yazalım. Bayağı şey çıktı. Buraya da doksan altı yazalım. Pozisyona Mo yazalım. Çıktı mı? Şöyle şunu da şöyle çekeyim. Tamam, bunu alacağız. Tabii ki de bu dört milyon değil. Bu çok çok ucuz bir şey. Oyunun en ucuz kartlarından birisi genine göre. bir milyon yüz on bir bin yazdım. sekiz yüz otuz iki bin sekiz yüz yetmişe alıyorum. Sata bakalım. Bakalım önerilen fiyatı beş yüz yirmi bir bin. Mükemmel. Sonra takımımıza geliyoruz. Buradan Paco Alcacer'i çıkarıyoruz. Yerine Huntelaar'ı sokuyoruz. Çalıştır. Derece transfer. Ve derece transfer yapıyoruz. Paco Alcacer. Görüşürüz. En azından coins kazandırdım. Aa, ben bunu düşünmemiştim. Hmm, oyuncular lazım bize. Neyse, dereceye göre bakarız. Bu, bu bölüm belki derece yapmayız hatta. Şuradan da on derece parçamızı alalım. Ama ödül var ha. Normal parçamıza. Her gün bedava veriyor. iki yüz elli bin jeton da harcamışız. Oh. Mis. Zaten o doksan yedi bedava oyuncu alabiliyoruz. Çok çok rahat bir şekilde yıldız puanlarında. Ve takımımız yüz on gen. Şimdilik. Max'in yerine tabi beceri geliştiricisi de yok. yüz on bir yüzde bir milyar olu. Oo, oo. Olmadı. Nasıl olmaz ya? Bir transferimiz daha var. İnşallah onda olur. Genini tam hatırlamıyorum ama.
Kimmiş? Doğru kim? Kimmişi mi alalım? Kondogbia'yı mı alalım? Ay Şikiri. O zaman Şikiri'yi bir milyon üç yüz otuz iki bin alalım. Şuradan ödül de alalım. Ah, şimdi takımımıza ek-, e-, ekleyelim. Bonucci yerine. Ve şimdi beceri geliştirelim biraz. Kaptanda iki tane var. Mükemmel. Burada da sadece Rooney var. Huntelaar iki yönlü değildir. Bitiriciliktir. Huntelaar varsa tabii. otuz yedinci seviye ödülü. Huy. Ve evet, Huntelaar da bitiricilikmiş. Ve ilk on birimize bakıyoruz. yüz on bir. Ama takımım nasıl oldu? Avantajlara geliyoruz. Bir de stoper bakalım. Belki stoper güzel vardır. Şuradan birinciyi yapıştırıyoruz. Şimdi oldu mu sana yüz on iki gen. Tabii bugün inşallah olacak. Heh, şükür. Şöyle yapalım. Tamam.
Şükür. Yüklendi. yüz on iki gen olduk. Şimdi birkaç gen daha alacağız. Binin altına düşmemek üzere genler alacağız bayağı. Ana! yüz elliye mi düştü? Oo. Ben bu videoda yüz yirmi gen olabilir miyim? Çok merak ediyorum. Yine yükseldim. Hadi yine düşsene. Eh, bayağı. Artık yükseleceksin mi? Eh, dokuz yüz. Neyse. Kaç? yüz on altı gen mi? Ha, yirmi bir varmış. O zaman Bruno Guimaraes. Ana! Ben nedenini buldum ya. Transfer et, devam et. Arkadaşlar yüz on yedi gen yüz yirmi sekiz kimyayız. Kiri'yi de yükseltelim. Ve işte şimdi yüz on yedi gen yüz yirmi sekiz kimya. Kalecimizi derecesini yükseltemiyoruz. O zaman birkaç oyuncu alalım. Bak kaleci, dört tane orta saha alalım. Ay bir, üç tane orta saha bir de forvet alalım. Bir de kaleci. Ee, şimdi seksen üç üzeri, seksen iki üzeri yapalım. seksen üç yapalım. Pozisyon M O, kaleci, santrafor.
Ve fiyatı da çok ucuz olsun. yirmi bine yoktur ki. Yanlışlıkla yirmi bin yaptım. iki yüz bin yapacaktım. Hatta yüz elli mi yapalım? Herhalde vardır. Var var. Şimdi Iago Aspas'ı aldık. Santroforumuz geldi. Hoffman'ı aldık. Orta sahamız da geldi. Bir diğer orta sahamız için yüz on bin yazalım. Hatta yüz bine var mıdır? Çok güzel. Fernando hemen kaçırma. Al, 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 al. Çok güzel aldık. Bir tane de alalım. Bir tane de kaleci alalım. Gerçi kaleci bu fiyata yoktur. iki yüz bin yapalım. Varmış. İyi fiyata varmış. yüz kırk bin alalım kas değilsin. yedi milyon dokuz yüz otuz bin. Güzel. Güzel bir miktarda paramız kaldı. Zaten bu etkinlikten bedava iki tane doksan sekiz, iki tane doksan dokuzluk oyuncu veriliyor. Gerçekten acayip bir etkinlik. Şimdi çalıştıra basalım. Derece yükseltmede. Allah Allah. Oyun dondu galiba. FIFA'ya bir daha gir. Allah Allah ya. Başkasında deneyin. Oha, hepsine oluyor muymuş? Tüh. Boş boş para yatırdık. Ama kaleci olmuyordu. Shaqiri'ye basalım. Yok yok. Fernando olsun. Oy vallahi. Kaç dakika oldu? on iki dakika.
Rooney yapalım. Fazladan bir tane almışım galiba. Olsun. Yok yok almamışım. Hatta az mı almışım? Neyse hallederiz. Kaç kez yaptım ki acaba? yirmi sekiz mi? Hey. Nainggolan'a da yapalım. Neyse Wright'ı yaparız ya. Merhabalar, devam ediyoruz ve yüz on sekiz geniz. Çok. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay. Ay. Evet, bir tane fazla almışım. Bir dahaki bölümde yaparız. Görüşürüz, bay bay.